Mahalle komiteleri Nilüfer için, konsey için vazgeçilmez kılcal damarlarından bir tanesi. Sayın Mustafa Bozbey'i burada anmadan geçemeyeceğim. Mahalle komitelerinin kuruluşunda Nilüfer Belediyesi ve Nilüfer Kent Konseyi iki paydaştılar. Bu süreci birlikte oturttuk. Bugün itibariyle 64 mahalle komitesi hali hazırda yürütüyor. Mahalle komiteleri de konseyin çalışma grupları gibi seçimle geliyor. Yine mahalle komiteleri seçimleri de 2024 yılında Haziran gibi olacak. Biz bunun çağrısını büyük billboardlardan yapıyoruz. Her mahallede 500'e bir, 500 kişiye bir temsiliyetle mahalle komiteleri oluşturuluyor. Bu mahalle komitelerinin içinde sizin de bildiğiniz üzere, <laughs> sizin de bildiğiniz üzere doğal üyelerimiz var.
Evet.
Seçime girmeyen doğal olarak mahalle komitesi üyesi olanlar. Başlangıçta tabii muhtar mahalle komitesinin doğal başkanı. Onun dışında 4 azası ve mahallede hali hazırda aktif olan dernekler. Bu